Anne sözü, kadın iyice yaşlanmıştı. Kendi işini kendisi göremiyordu. Varı yoğu bir tanecik oğluydu. Geçimini oğlu karşılıyor, bakımını oğlu yapıyordu. Yalnızlığını oğluyla gideriyordu. Bir gün otururlarken oğlu, "Anne, ben hacca gitmeye karar verdim," deyiverdi. Yaşlı kadın ne diyeceğini bilemedi. O yıllarda hacca gitmek aylarca sürebiliyordu. Şimdiki gibi bir hafta ya da bir ay sonra gelmek mümkün değildi. Zavallı kadın yalnızlığına mı üzülsün, kendisine kimin bakacağını mı düşünsün? Ağlamaya başladı. "Oğlum, Mekke dediğin yakın bir yer değil ki. Benim halimi düşünmüyor musun? Sen gidersen ben perişan olurum. Gitmen doğru değil. Ama ben Hakk'a kavuşunca, ölünce dilediğini yap. Şimdi gitmene razı olamam," dedi. Ama oğlu rüyasında hep Mekke'ye gittiğini, Kabe'yi tavaf ettiğini görüyordu. Hacca gitmek onun en büyük özlemiydi. O yüzden ne yapıp edip mutlaka gitmeliydi. Sonunda oğul annesinin hayır duasını almadan hac için yola koyuldu. Anasının yüreği yanık kaldı. Yaşlı anne üzüntü içindeydi, kalbi kırıktı. Ya Rabbi, oğlumun ayrılığına dayanamayacağım. Ben söz dinletemedim, onu ikaz et de geri dönsün, diye dua etti. Oğul anasının bu duasından habersiz sürekli yoluna devam etti. Attığı her adım görmeyi çok istediği Allah'ın evine yaklaştırıyordu. Akşam olurken yolu bir şehre uğradı. Geceyi geçirmek için kapısı açık bir mescide girdi. O şehirde bir hırsız türemişti. Hırsızın neredeyse girmediği ev kalmamıştı. Hırsız o gece yine bir eve girmiş, kıymetli eşyaları çalmış ve kaçmıştı. Hırsızı takip ettiler. Hırsızın izini hacca giden adamın kaldığı mescidin civarında kaybettiler. Takipçiler camiye girdiler. Camide köşede bir adamın büzülüp yattığını gördüler. Onu hırsız sandılar. Yakaladıkları gibi mahkemeye çıkardılar. Oğul şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemiyordu. Sonunda kalabalık hakime "Cezasını ver, cezasını ver" diye bağırmaya başladı. Çünkü hırsız fazla kişinin canını yakmıştı. Mahkeme hırsızın bir daha böyle işler yapmasın diye gözlerinin kör edilmesine karar verdi. Gözlerini kör ettiler. Bir eşeğin üzerine bindirip şehri dolaştırdılar. Tellallar, "Ey ahali, işte sizlerin canını yakan, malınızı çalan hırsız sonunda yakalandı. Bundan sonra rahat edeceksiniz," diye bağırdı. Oğul, tellala, "Öyle deme, şöyle de. Ey ahali, işte annesinin sözünü dinlemeyip onu zor durumda bırakarak illa ben hacca gideceğim diyenin halini görün, diye bağır," dedi ama tellal onu duymadı bile. O gün akşama kadar bütün şehri dolaştı. Akşam olunca onu şehrin dışında bir yol kenarına attılar. Oradan geçen bir kervan adamı gördü. Kervancı oğlun başına gelenleri başından sonuna kadar dinledi. Onu yaşadığı şehre, hatta evine kadar götürdü.
Oğul, üstü başı perişan, hasta ve yorgun bir şekilde kapıyı çaldı. Yaşlı kadın zorlukla yerinden kalktı. Kapıyı açınca oğlunu tanıyamadı, onu dilenci sandı. "Sen de kimsin, ne istiyorsun?" diye sordu. "Eğer dileniyorsan sana verecek bir şeyim yok. Ben de muhtaç durumdayım" dedi. Oğul, "Anne, beni tanımadın mı? Ben senin oğlunum. Senden af diliyorum. Beni affet, yaptığım hatanın bedelini ödedim. Ver elini öpeyim, sen de hakkını helal et" diyebildi zorlukla. Yaşlı kadın, o fidanlar gibi yakışıklı oğlunun yerine dilenci gibi perişan birini görünce şaşırdı. Bir de onun kör olduğunu anlayınca dünyası yıkıldı. "Ya Rabbi, ben ne yaptım? Canımdan çok sevdiğim oğluma nasıl böyle ağır bir beddua ettim?" dedi. Oğlu, "Ben annemin hatırını yıktım, sözünü dinlemedim. Bakıma muhtaç annemi bıraktım. Allah da benim gözlerimi aldı, başıma gelenler yaptığım hatanın cezasıdır" diyordu. Anne yüreği bu duruma dayanamadı. "Ya Rabbi, oğlumu geri gönderdin ama ben onun gözlerinin kör olması için dua etmemiştim. O kör olursa bize kim bakar? Ne olur onun gözlerini geri ver" diye yalvarmaya başladı. Yaşlı kadın o sırada ilahi bir ses duydu. Onun suçuna karşılık biz sadece gözlerini kör ettik. Aslında anaya karşı gelenin cezası daha ağırdır. Oğlun bu duruma şükretsin. Cenab-ı Hak oğlunu geri göndermişti ama oğlu hiçbir iş yapamıyordu. Çok zor duruma düştüler. Anne ısrarla Allah'a dua ediyor, oğlunun gözlerinin açılmasını istiyordu. Sonunda oğlun gözleri açılıverdi. Annenin duası kabul olmuş, oğlu tekrar görmeye başlamıştı. Oğlu annesi ölene kadar hiç hacca gitmekten bahsetmedi. Yine rüyasında Kabe'ye gittiğini görüyordu. Bu rüyalar yaşlı ve muhtaç annesine baktığı için Allah'ın ona bir ikramıydı.